Aynen, Face'ten canlı yayınsın, ben video çekeceğim.
Konuşuyor muyum?
Hı hı. Konuşuyorsun şu an.
Ee, merhabalar, iyi akşamlar. Ee, Esenler e, Menderes Mahallesi Piri Reis, e, Piri Reis Caddesi'ndeyim.
Şuraya şey yap.
Ee, ekranı göstereyim. Ee, burada bir tane arka ayağın üzerinden zannedersem kedinin e, araba geçmiş, arka ayağı sallanıyor. Esenler Belediyesi'ni aradım, Estim'i. Ee, görevlerinin sona erdiğini, bu saatte hizmet vermediğini belirttiler. Ee, yüz elli üç aramamı söylediler. yüz elli üç aradığımda yüz elli üç kayıt oluşturdu ve sonradan tekrardan bana döndüğünde hayır dedi, Esenler'in dedi görevi devam ediyor dedi. Esenler Belediyesi'ni aradığımda Mehmet Candan isimli bir beyefendiyle görüştüm Estim'den. Ee, saat görevlerin saat dörtte bittiğini, e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu konuda yalan söylediğini e, telaffuz ederek tekrardan beni Büyükşehir Belediyesi'ne yönlendirdiler.
Öyle iş mi olur ya?
Büyükşehir Belediyesi'ni tekrardan aradığımda yüz elli üçü, oradan da Emine Hanım diye birisiyle görüştüm. Ee, Esenler Belediyesi'nin saat dörtte görevinin bittiğini söyledi. Ee, tekrardan kayıt açtı ama şu ana kadar bir saati geçti. Kimsenin arayıp sorduğu yok. En son tekrardan aradığımda Selver Hanım diye birisiyle görüştüm. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden tekrardan dedi iletiyoruz dedi. Hatice Hanım dedi. Bu arada adım Hatice Erdil. Ee, ama şu ana kadar arayıp e, bilgi alan, gel, geleceğini söyleyen hiç kimse yok. Ve insanlar niçin o masalarda oturuyorlar, niçin görevlerini yerine getirmiyorlar? Hala anlamış değilim. Yani benim vergimle e, bu ülkenin vatandaşlarının vergisiyle bir şeyler dönüyorsa lütfen, yani biz artık yorulduk hayvanseverler olarak. Lütfen bir, birileri el atsın ya bu işe. Böyle olamaz, bu kadar basit olamaz hiçbir yaşam.
Böyle iş mi olur ya?
Paylaş.
Yok, şu an canlıda zaten. Bitsin şey yapacağız. Hayvan şu an ağlıyor içeride ya.
Bu kocaman hayvanı pusetin içinde sıkıştırmış durumdayım şu an.
Hayvan ağlıyor.
Arka ayağın üzerinden e, araba geçmiş, hayvanın ayağı sallanıyor. Estim ona, Estim Büyükşehir atıyor, Büyükşehir Estim atıyor. Yani bu saati geçtiğindir ben buradayım.
Kimse hayvana bakmıyor ya.
Ve kimsenin geldiği de yok. Böyle bir şey olamaz. Benim vergimle bu ülke dönüyor ama kimsenin bir şey yaptığı yok. Böyle bir şey olabilir.